Merakla beklenen Kurtlar Vadisi Filistin'in çekimleri de Tarsus'ta başladı. Polat Alemdar bu kez Mavi Marmara'nın hesabını sormak için Filistin'e gidiyor. Hedefinde ise İsrailli acımasız komutan Moşe var. Kurtlar Vadisi serisinin senaristlerinden Bahadır Özdener yeni filmleriyle ilgili ilk röportajı N T V'ye verdi. İşte Tarsus'taki setten ilk görüntüler.
Adın nedir?
Polat Alemdar.
Erbil'e niye geldiniz?
Ticarete.
Ne ticaret?
İnsan ticareti. Buralarda ucuzmuş adam alıp sat.
Kurtlar Vadisi Irak'ta Türk askerlerine çuval giydiren Amerika'dan intikam alan Polat bu kez Filistin'e gidiyor. Amaç Gazze'ye insani yardım taşıyan Mavi Marmara'ya baskın düzenleyen İsrailli'den hesap sormak. Büyük tartışma yaratması beklenen Kurtlar Vadisi Filistin'in çekimleri Tarsus'ta başladı. Yapımcısı Panafilm'in Türkiye'nin en büyük filmi olarak lanse ettiği yapımda Kurtlar Vadisi ekibinin yanı sıra Erdal Beşikçioğlu'yla Nur Aysan rol alıyor.
Filistin halkının bir parçacık çektiği sıkıntılara bir oh dedirtecek, bir umut olacak, yeni kapılar açacak e, ya da jeopolitiği değiştirecek, siyaseti değiştirecek bir e, filme imza atmak motivasyonu da tabii karşılıksız bir motivasyon.
Filmde Polat Alemdar bu kez Mavi Marmara gemisine baskın emrini veren Moshe Ben Eliezer adlı acımasız İsrailli komutanın peşinde.
elli yıllık Orta Doğu tarihini araştırırsanız çok çok Moşe'ye rastlarsınız. İsrail devletinin çıkarlarının bile emrinde değil, onun da üstünde. E, gerektiğinde kendi insanını da başka insanları da çok kolaylıkla öldürebilir. Hastalıklı bir adam yazmak dünyanın herhalde senaristler için en kolay şeyi.
Peki film vizyona girdiğinde İsrail nasıl tepki verecek? İki ülke arasında yeni bir gerilim yaratacak mı?
İsrail ne tepki verirse versin. İsrail zaten e, hani burnuna konmuş sinekle kavga eden asabi, sinirleri bozuk, patetik bir vaka. Yani onun bir sağlıklı tepki vermesini beklersek zaten öncelikle o topraklarda sağlıklı tepki vermesini beklemeliyiz.
beş Kasım'da vizyona girmesi planlanan Kurtlar Vadisi Filistin'in on milyon dolarlık bütçesi de filmin iddiasını ispatlar nitelikte.
Ama tahmin ediyorum yine en yüksek bütçeli film olur. Bundan da iftihar etmiyoruz açıkçası. Keşke daha ucuza yapılabilse bu işler ama hem filmimiz çok yüksek maliyetli hem de maalesef teknik ekipmanlar, teknik şartlar hala batı menşeli olduğu için çok lüzumsuz pahalı.
Kestik.